Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Free Fire oynayacağız. Bakalım nasıl bitecek, nasıl olacak. Bakın karakterlerime. Evladım bir düzdür. Lan ya da karakterler çıkmadı. Aha. Bence o var. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu var. Bu ne lan, Chucky gibi. Öcü bu. Bunlar zaten başta veriyorlar. Bayağı bir yeni karakter gelmiş. Çıkartmaya çalışacağız ama ben burada böyle adım Azrail. Benim adım Azrail, ben dedim. Başlayalım. Ne haber lan? Arkadaşlar aslında PUBG oynayacaktım ama PUBG'nin yaş kısıtlaması vardı. O yüzden oynayamadım PUBG. Yani Aa, Ronaldo ne alaka? Ronaldo oyunda mı var mıydı? Ronaldo ne alaka? Abi bir dakika. Buradan şey mi seçiyoruz? Bir tane aldım. Bende ikili var. Hadi arkadaşlar koşalım. Biri gelirse kafasına kafasına sıkarız. Biri karşıda. Gördüm. Allah! Birisini öldürdüm. Allah, geberiyorum kanka. Tüh, geberdim. Tüh, bu da geberdi. Bizden herkes gebermiş gibi bu var. Sucu. Kardeşim sonuna K koysaydın sucuk olsaymış. Oğlum bir tek sen varsın hadi.
Puh. Biz niye uğulayanlar olmadık ki? Türkler her zaman uğulayan olur. Abi neredesiniz? Ronaldo nerede? Ronaldo hani vardı? Perfect. Ben neden anlaşıldı dedim ki. Hadi başlasın maç. Ben şuraya gideceğim. Gel. Dur. Hadi. Adamlar sıkıyor. Birazcık da dikkatli olmam gerekiyor. Biri orada gördüm. İçeri girdi kanka. Dur geldim. Şimdi ben seni geberteyim mi? Diyecekken yenildik. Puh, Allah kahretsin. Lan bir de. Hay abi ya. İstediğimiz silah alabiliyor mu? Şey nerede? Şey yok mu şey? Dürbünlü. Hayır, şunu seçecektim. Yalı çapkınlığı seçecektim ya. Onun dürbünü daha güzel. Ama içinizden geçeceğiz bu turda lan. Memati. Bak ismini Memati koydum arkadaşlar. Tepeye çıkalım arkadaşlar. Tepeye çıkalım. Arkadaşlar bence oraya çıkacağımızı bunlar biliyor. Adamlar pro oynuyor. Sıkıntı bizde değil ki. Anam biri bana sıkıyor. Anam. Abla. Kurtar beni abla. Allah belanı versin senin abla. Ronaldo buraya gel Ronaldo. Allah seni ne yapmasın. Hepimiz öldük. Puh. Kaybettik. Aa, round 3. Şimdi nalları diktiniz siz.
Meh böyle ben şimdi sizin içinizden geçmedim mi? Ronaldo'nun aynısını mı yapmışlar? Ben bunu alacağım. Şimdi şu çatıya çıkacağım. Ben gizlice hani şeyler olur ya böyle keskin nişancı. Ben keskin nişancılıkta iyiyim. Orada birini gördüm sanki. Anam o da bana sıkıyor. Puh, Allah kahretsin ya. Keskin nişancı. Oğlum bizim takım bot. Bot olan bizim takım. Ronaldo'yu tutun. Hadi adamım. Benim silahımın aynısı var Ronaldo'da. Puh, Allah seni kahretmesin Ronaldo. Arkadaşlığımı ekleyeyim de bari. Sucu nerede? Sucu gebermiş ki. Oğlum yine mi yenildik Allah'ım ya. Kim bu? Sucu. Allah seni ne yapmasın Sucu. Zaten geberdim gitti. Ben hiç kimse öldürememişim. Sucu iki kişi öldürmüş. Devam et. Baştan gireceğim ya. Bana ne abi? Güzel silahlar yoktur ki. Yok ki. Benim suçum sanki. Boşuna uğraşma, seni kurtarmışım. Bunun kartalı vardı. Benim amacım onu çıkartmak değil. Sesi Ronaldo'nun sesine benzemiyor. O ne olacak? Oho. Oyun başlıyor. Maç başlamıyor. Ne haber lan Mehmet? Ana başlayayım. Bak bu sefer bot değiller neyse ki. TDM Şimşek. Ne bu bizim Mehmet Emre olmasın? Bak ilk başta şunu seçeceğim. Hep dürbünleri seçeceksin kardeşim. Yani taktik bu. İnşallah karşı takım bottur. Geldim ben şuraya. Tut. Tut tut tut. Tepeye çıkmam lazım.
Anam. Buradan da oraya çıkacağım. Dur. Ben yaptım buraya komutanım. Biri oradaydı. Lan geberisice. Geber lan. Geberdiğimin. Anam. Neyse ki canım gitmedi. Geldim lan geldim. Gel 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 gel, yat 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 aşağı diyecektim ki geberdim ya. Puh. Çok güzel gidiyordum ya. Yok mu bu şu taramalı olabilir. Arkadaşlar herkes taramalı alsın, anladın mı önünüzü? Dans ediyor lan, benimki spor yapıyor. Benimki nereye gitti? Arkadaşlar şimdi burada en önemlisi beni dinlemelisiniz. Tut. Şimdi geldim. Arkadaşlar siz de buraya gelirseniz ricam olur. Lan burası hep suymuş. Lan yukarı nasıl çıkacağım geri ben? Allah'ım ya, sudan dolayı gidemiyorum. Aha. Yukarı geri çıktım. Şimdi sesin geldiği tarafa gidiyoruz arkadaşlar. Geber lan. Tamam, onu da öldürdük. Orada birisi. Gördüm. Al Zafer. Ne oldu? Adamı öyle öldürürler işte.
Al sniper'ı. Ben tepeye çıkacağım için. Aa, benim kaskım da var bu sefer. Hadi la başlat. Ben mi sıkıyormuşum bir saattir? Aa, bu da var. Adam yakına gelirse şunu alacağım. Tamam, başladı. Ben koşuyorum şuraya. Tut. Dururu tut turu tut tururu tururu tut turut.
Need equipment.
İlk kişiyi öldürdük. Tamam. Ver abi, ver ver. Zaten birisi gebermiş. Geber lan geber. Diğeri nerede? Kimse kalmamış ki. Oğlum ben niye o zaman geziniyorum burada? Lan buradaymış. İşte öyle adam öldürürler koçum. Round 4. Son round. Ben yine aynı silahımı aldım. Yok lan, bu sefer bunu al. Zaten sniper'ım varmış. Yine ben şu kimsenin görünmediği yere gideceğim. Buradan yine herkese tak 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 evleri öldüreceğim. Hadi lan. Ben arkadayım. Merak etmeyin. Herkesin de içinden geçeceğim burada. Ben ne yaptım farkında bile değil. Aa, kaçıyor bebeğe bak. Biri şurada gördüm. Oğlum ne ara geberdiniz la? Geber lan. Hayır! Lan yardım edin!
Head there. Thanks.
Lan yardım edin, bu gerizekalı beni vurmadı. Arkadaşlar ölümlü dünya. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Allah benim kırdı.